Merhaba arkadaşlar, bugün noktanın analitik incelenmesi 4. derste beraberiz. Bir önceki derslerde nokta nedir, nokta nasıl gösterilir, noktanın geometrik yorumunu görmeye çalıştık. Bugün sizlerle iki nokta arası uzaklık formülü kullanmayı göreceğiz. ÖSYM'nin en çok kullandığı formüllerin başında geliyor bu. İki nokta arası uzaklık analitiğin her aşamasında karşınıza mutlaka ama mutlaka bu formül gelecektir. Şimdiden başarılar diliyoruz. Dersimize başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Analitik düzlemde verilen iki nokta arasındaki uzaklığı bulabilmek için biz normalde bir noktanın geometrik gösterimini öğrenmiştik. Yani bir nokta A noktası x1, y1, B x2, y2 ise bu noktalar x ekseni üzerinde gösterdiğim zaman x1 ve y1, B noktası da x2 ve y2 olarak gelsin. Bunlar sayısal olarak x2 birim kadar iken ve burası da uzunluk olarak x1 kadar iken tabanda x2 ile x1 arasındaki mesafe şurası olur. Aynı şekilde yükseklikten gelen y2 kadarlık bir mesafe ve y1 kadar gelen bir mesafe aradaki şu muhabbeti y2 eksi y1 yapar. Bizler ne yapıyoruz? Buradaki iki nokta uzaklığı Pisagor'a tamamladığımızda bu x2 eksi x1 ya da y2 eksi y1 bizim dik üçgenin kollarını oluşturacaktır. Dolayısıyla A ile B arasındaki uzaklığı bulmak için bu kollara Pisagor yazmak yeterlidir. Pisagor neydi? x2'nin karesi eksi x1'in karesi y2 eksi y1'in karesi, yani kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşittir. O zaman yapılan işlem sonucunda AB'nin x2 eksi x1'in karesi artı y2 eksi y1'in karesi olduğu göreceğiz. Yani x'ler farkının karesi artı y'ler farkının karesi. Burada hangi nokta x1 hangi nokta x2 alacağınız bir önemi yok. Parantez karesi aldığımızdan dolayı iki durumda da pozitif sonuç elde edeceğimizden bu meseleye çok takmıyoruz. Hangisi daha kolay çıkacaksa birbirinden o işlemi yapabilirsiniz. O zaman örneklerimize başlarsak. 1. A noktası 7,8 ve B 2,-4 nokta arasındaki uzaklık kaç birimdir? İki nokta arası uzaklığı bulmak için bu iki noktayı birbirinden çıkartırız deriz. Yani A'dan B'yi çıkartmak yeterlidir. Bu şu demektir. A ile B arasındaki uzaklığı bulacaksanız kök içinde A'dan B'yi çıkartacağız. 7 apsis 2 apsis. Önce apsisler farkı yani 7 eksi 2'nin karesini alıyoruz. Artı sonra 8'den eksi 4'ü çıkartıyorum. 8'den eksi 4 çıkartıyorum. Burada eksiler önemli. O yüzden dikkat ediyoruz. Elimizde birinci parantezden 5'in karesi, ikinci parantezden 8 eksi eksiden dolayı 8 artı 4 yani 12 gelecek. 12'nin karesi gelip burası 5, 12, 13 üçgeni oluşturacaktır. Çünkü biz hatırlarsanız bir dik üçgen elde ediyorduk ve o dik üçgene Pisagor yazıyorduk. O zaman bu 5, 12, 13 Pisagor demektir. Bu yüzden cevabı 13 alırız.
İkinci örneğimizde A sıfırdan büyük olmak üzere C ve D nokta arasındaki uzaklık 5 birim ise A kaçtır? C ile D arasındaki uzaklığı bulabilmek için CD yazarız. Eşittir. Kök içinde C'den D'yi çıkartıyorum. Bu X'ten 3'ten A'yı çıkartmak anlamına gelir. Karesi artı eksi 5'ten de eksi eksi 1 çıkartmak anlamına gelir. Karelerini alıyoruz. CD'nin 5 birim olduğunu biliyoruz. Eşittir. 3 eksi A'nın karesi artı. Burası eksi 5 artı 1'in karesi gelecektir. Buradan yine 5 eşittir. Parantez kök içindeyiz. 3 eksi A'nın karesi artı. Buradan eksi 4 karesi 16 gelecektir. Kökü kurtarmak için karesini alırsam 25 eşittir. 3 eksi A'nın karesine halen dokunmuyorum. Artı 16. O zaman işlemimizi devam ettirmek için şuraya taşıdım. 16'dan 25 9 bırakır. Eşittir 3 eksi A'nın karesi. Buradan hangi sayının karesi 9'dur dersek 3 eksi A'nın 3 olduğunu ya da 3 eksi A'nın eksi 3 olduğunu söyleyebiliyoruz. İlkinde A'nın 0 geldiğini, ikincisinde ise A'nın 6 geldiğini göreceğiz. Bana A'nın 0'dan büyük olduğunu söylediği için 6 olarak alırız cevabımızı diyoruz. Ve üçüncü örnekteyiz. Üçüncü örnekte A ve B noktalarının eşit uzaklıkta bulunan ve x ekseni üzerinde yer alan C noktasının apsisini bulunuz. 1. X ekseni üzerinde yer alan bir C noktası başlar. Bu şu demektir. Bizler x ekseni üzerinde bir nokta belirlerken bu noktanın ordinatının 0 olduğunu, o yüzden C'nin x virgül 0 şeklinde yazılabildiğini söyleyeceğiz. 2. Öyle bir C noktası ki bu hem A'ya hem de B'ye eşit uzaklıkta olduğundan dolayı biz C'nin A'ya olan uzaklığı eşittir C noktasının B'ye olan uzaklığı yazabiliyoruz. Bu da iki nokta arası uzaklığı birbirine eşitlemek anlamına gelecek. O zaman ben C ile A arasındaki uzaklığı bulmak için C'den A'yı çıkartacağım. Yani X'ten 3'ü çıkartıyorum. Önce x'ler farkın karesi, sonra 0'dan 7'yi çıkartacağım. Karesini almış olacağım. 0 eksi 7'nin karesi. Eşittir kök içinde C'den B'yi çıkartıyoruz. B eksi 2,5 iken X'ten eksi eksi 2 çıkartınca artı 2. Burada eksilere dikkat ediyorum. Artı 0'dan 5 çıkartıyorum karesi. Her iki tarafta da karekök olduğu için karekökleri ihmal edebilirim. Kaldırıyorum. X eksi 3'ün karesi açılır. X kare eksi 6x artı 9 artı 49 eşittir. X artı 2'nin karesi açılırsa x kare artı 4x artı 4 artı eksi 5'in karesi artı 25 gelecektir. Buradan işlemlerimizde x kareler birbirini götürürse elimizde eksi 6x artı 58 eşittir. 4x artı 29 gibi bir sayı kalacak. Buradan eksi 6'yı karşı atarsam 29'a karşı atarsam 58 eksi 29 eşittir 10x'ten 10x eşittir 29'dan dolayı x 29 bölü 10 olarak bulunacaktır.
Şekilde ABC üçgenin koordinatları verilmiştir. Buna göre bu üçgenin alanı kaç birim karedir? Açı kullandığına göre benim iki kenar ve açısı bilinen üçgen alan formülü, yani sinüs alan kullanmamı istemiştir. Böyle düşünebilirim. O yüzden benim bu açının kollarını bilmem gerekiyor. Bunun için de önce AB hesaplamamız gerekecek. AB, A ile B arasındaki uzaklıktır. İki nokta arası uzaklığı bulabilmek için iki noktayı birbirinden çıkartıyorum. X'ten 2'den 1 çıkartıyorum karesi. 1'den 0 çıkartıyorum karesinin karekökü gelecektir. Buradan 1'in karesi artı 1'in karesinden dolayı kök 2 sayısını buluruz. Demek ki bir tanesinin kenarı kök 2 olacaktır. A'nın C olan uzaklığını hesaplıyorum. 2'den 2'yi çıkarttım karesi artı 0'dan 1'i çıkarttım karesinin karekökü. Yine kök içindeyiz. Buradan 0'ın karesi artı 1'in karesi geleceğinden 1. Buradan da kök 1 yani 1 gelmiş olacak. Bana sorulan alan o zaman 1 bölü 2 çarpı kök 2 çarpı 1 çarpı sinüs 45'tir. Bizler bu üçgenin alanını sinüs alandan hesaplayabiliyoruz. O zaman 1 bölü 2 kök 2 çarpı kök 2 bölü 2 yazarsanız buradan kök 2 çarpı kök 2'den dolayı 2 bölü 2 çarpı yine 1 bölü 2'miz var. Sadeleştirme sonucunda cevabımız 1 bölü 2 olarak bulunacaktır. Analitik düzlemdeki bir ABCD karesinde A eksi 1,2 ve C 5,-6 olduğuna göre bu karesel bölgenin alanı kaç birim karedir? Karenin köşelerini belli bir düzende yazarsak A, B, C, D şeklinde bana verilen A köşesi eksi 1,2 ve C köşesi 5,-6'dır. Bu karenin iki köşesi arasıdır. Yani çizdiğim zaman köşegenini bulmuş oluruz. O zaman ben bu köşegenin de A, A, A kökü eşit olduğunu söyleyebiliyorum. Yani 45, 45, 90 üçgeni var. O zaman buradan karenin alanına geçebilirim. Nedir o zaman A ile C arasındaki uzaklık dersem kök içinde başlıyoruz. X'ler farkının karesi yani eksi 1'den 5'i çıkartıyorum karesi ve 2'den eksi 6'yı çıkartıyorum karesi. Buradan eksi 6 gelir, karesi 36 yapar. Buradan 8 gelir, 64 yapar. Toplarsanız 100 yapar. O da 10 diye dışarı çıkar. Yani ben AC köşegeni A kök 2 dediğimiz için bu 10 ise buradan A'yı bulmak için 10 bölü kök 2 yazabiliriz. Sadeleştirme sonucu eşitlikle çarp 10 kök 2 bölü 2 yani A'yı bizler 5 kök 2 bulmuş oluruz. O zaman artık alan hesabı yapabiliyorum. Alan A kare olduğundan dolayı 5 kök 2'nin karesini alabiliyoruz. Bu da 25 çarpı 2'den dolayı 50 olarak bulunacaktır. Cevap D şıkkıdır. Şekildeki Türkiye haritasında İstanbul, Ankara ve Hatay'ın koordinatları verilmiştir. Haritadaki her bir birim 45 kilometre karşılık gelmektedir. Pilot Alperen Bey Hatay'dan İstanbul'a Ankara aktarmalı bir uçuş yapacaktır. Buna göre Alperen Bey'in bu uçuş esnasında uçuş mesafesi kaç kilometredir? Pilotumuz önce Ankara-Hatay arasını gidecek. Sonra İstanbul'a geçecek Ankara'dan. Bu geçişi şöyle yapacağız. Önce Hatay ile Ankara arasını hesaplayabiliyoruz.
Noktalar belli olduğu için iki nokta arası uzaklıktan dolayı x'ler farkı 20 ve 11 verildiği için 20 eksi 11'in karesi artı y'ler farkı eksi 5 7 verildiği için eksi 5 eksi 7'nin karesi gelecektir kök içinde. Buradan 9'un karesi, buradan da 12'nin karesi gelip 9, 12, 15 üçgeni vardır diyebilirsiniz. O zaman Hatay Ankara arası 15 birimdir. Sonra Ankara'dan da İstanbul'a geçecek. İstanbul Ankara arasında şöyle hesaplayacağız. Bu sefer bu iki noktayı birbirinden çıkartıyoruz. Ankara'dan İstanbul'u, yani 11'den 3'ü çıkartıyorum karesi artı 7'den 13'ü çıkartıyorum karesi. Elimizde 8'in karesi artı 6'nın karesi gelecek. Bu da 6, 8, 10 üçgeni olduğu anlamına gelir. O zaman burası bizim için 10 kilometre, burası da bizim için 15 kilometre ya da 15 birim olarak gelecektir. Toplamda 25 birim uçmuştur. 25 birim uçtuğuna göre ve her birim 45 kilometre karşılık geldiğine göre o zaman uçuş mesafesi toplam 25 birimi tutup 45'te çarptığımızı düşünüyoruz. Çarpma sonucu 1125 kilometre bulacağız. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. Dik koordinat düzleminde 1,2 noktasında bulunan bir hareketlinin t'inci saniyede bulunan noktanın koordinatları 1 artı 3t 2 artı 4t olarak veriliyor. Bu hareketli ikinci saniyede A noktasında ve 4. saniyede B noktasında bulunduğuna göre A ile B arasındaki uzaklık kaç birimdir? 2012 LYS sınav sorumuzdur. Şöyle gelmiş o zaman. Ben A noktasını bulabiliyorum şöyle ki t'inci saniye dediği zaman burada t'inci ikinci saniye olarak geldiği için 1 artı 3'te 2 artı 4'te ifadesinde bizler t gördüğümüz yere 2 yazabiliyoruz. 1 artı 3 çarpı 2 virgül 2 artı 4 çarpı 2 dediğimizde A noktasının koordinatları açığa çıkacaktır. Yani 7,10 şeklinde A noktası bulunur. Benzer mantıkla B noktasını bulacağız. Bu 4. saniyeyi kastetmiş. O zaman verilen dönüşümde T gördüğüm yere 4 yazarsam 1 artı 3 çarpı 4 virgül 2 artı 4 çarpı 4 yazmam yetiyor. Bu durumda B noktasında 13,18 olarak bulabiliyoruz. Bana sorulan A ile B arası uzaklıktır. İki nokta arası uzaklıktan kastımız A ile B birbirinden çıkartıp karelerini alacağız. Çıkartırken x'ler y'ler kendi içinde. 13'ten 7'yi çıkarttım. B'den A'yı çıkartıyorum karesi ve 18'den 10'u çıkarttım karesi gelecektir. Buradan 6'nın karesi artı 8'in karesi geldiğini görüyoruz. 6, 8, 10 üçgeni vardır diyebiliriz. Cevabımız A şıkkıdır. Şimdiki sorumuz şöyle gelmiş.
Şimdiki sorumuz şöyle gelmiş. Köşe noktalarının koordinatları A eksi 3 eksi 2, B eksi 1,4 ve C 4,2 olan ABC üçgene veriliyor. Buna göre ABC üçgenin iç açılarının sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bizler iç açılarını sıralayabilmek için üçgende açıkenar bağıntısına göre büyük açı karşıtı büyük kenar bulunur diyoruz. Buna göre bizler önce üçgenin kenarlarını hesaplayacağız. Bu üç kenarı hesapladıktan sonra kenarın büyüklüğüne göre açıların büyüklüğünü karşılaştıracağım. O zaman öncelikle basit bir üçgen çizelim. Diyelim ki bu üçgenimizin köşeleri A, B, C olsun. A, B hesaplayabiliyorum. A'nın B olan uzaklığını bulabilmek için kök içinde diyeceğim. İki noktayı birbirinden çıkartacağız. Çıkarken x'ler farkı yani eksi 3'ten eksi 1 çıkartıyorum. Eksi 3'ten eksi eksi 1 artı 1 yapacak karesi artı eksi 2'den de 4'ü çıkartıyorum. Eksi 2'den 4'ü çıkartıyorum. Karesini alacağız. Buradan gelecek sayılarımız kimdir? Eksi 2'nin karesi 4, 6'nın karesi 36. Toplarsam kök 40 şeklinde bir işlem gelmiş olur. AC kenarını hesaplamakta. O zaman A ile C'yi karşılaştıracağım. A'dan C'yi çıkartıyorum. Apsisler eksi 3 ve 4 geldiğini görüyorum. Eksi 3'ten 4'ü çıkarttım karesi artı y'ler farkı da eksi 2'den 2'yi çıkartıyorum. Eksi 2'den 2'yi çıkartınca karesinin karekök gelecek. Buradan 7 geliyor. 7'nin karesi 49 artı buradan eksi 4 geliyor. Karesi 16 gelir. Topladığım zaman da kök 65 bulacağız. En son olarak B'nin C olan uzaklığını hesaplıyoruz. B'nin C olan uzaklığını hesapladığımızda B'den C'yi çıkartacağım. Bu eksi 1'den 4 çıkarttırma anlamına gelir. Eksi 1'den 4'ün karesi artı Y'lerimiz 4 ve 2 olarak gelmiş. 4'ten de 2 çıkartıyorum. Karesi gelir. Buradan 5'in karesi 25. 2'nin karesi ne olacak? 4 olacak. Toplamda kök 29 buluruz. O zaman sıralamaya geçebiliyoruz. Kenarlarımız kök 40 yazıyorum. AC kenarımız kök 65 yazıyorum. Kenarımız kök 29. O zaman bu bulduğum değerlere göre en küçük kenarımız kök 29 olduğundan dolayı kök 29 veren açı A açısı en küçük açımızdır. Küçüktür. Sonra kök 40 olarak C'nin karşısında olduğu için C açısı gelecektir. O da küçüktür. En büyük kenarımız kök 65. Dolayısıyla en büyük açımız B açısıdır. B açısı bunlardan büyük olacak. Sıralamamız küçükten büyüğe doğru A, C, B olmalı. Cevabımız B şıkkıdır demeliyiz. Ve 8. sorumuz analitik düzlemde OABC kare A 6, M C eksi 3, N veriliyor. Yukarıdaki verilenlere göre OB uzunluğu nedir? OB uzunluğu dediğimiz karenin köşegenidir. Bizler karede köşegenlerin birbirine eşit olduğunu bildiğimiz için A ile C'yi hesaplayabilirim. A ile C hesaplamak aslında B ile O hesaplamakla aynı anlamına gelecek. Dolayısıyla ben A köşesini ve C köşesi bulmaya çalışacağım.
Bunun için de verilen noktalardan faydalanacağım. C köşesinden aşağı bir dikme ve B köşesinden aşağı bir dikme çizersek noktanın geometrik yorumunu yapabilirim. Nasıl yapıyorduk bunu? Eksi 3 virgül n demek arkadaşım. Buradan gelen dikmenin x ekseninde eksi 3'ü gördüğünden dolayı uzunluk olarak 3 birim ve n'nin de yükseklik olarak n geldiğini biliyoruz. 6 virgül m'deki 6 x ekseni üzerindeki değerdir. O yüzden buradaki taban 6 birimdir ve yükseklik m'dir. Kare olduğundan dolayı ayrıtlarımız eşit gelir ve köşesi 90 derecedir. Bu bizim için alfa 90 beta benzerliği anlamına gelir. Alfa 90 beta 90 alfa 90 beta benzerliğini yazdığımızda elimizdeki 3 üçgenin açıların eşit olduğunu, dolayısıyla şu üçgeni şu üçgene eşleştirdiğimi, neden eşledim? Çünkü benzerliğine başlarken 90'ın karşısında karenin kenarı 90'ın karşısında kenarın karenin eşit olduğundan dolayı alfanın karşısı 3, alfanın karşısında 3 diyeceğiz. Ve beta'nın karşısı n, beta'nın karşısı 6, o zaman n 6 diyeceğiz. Eşliği görüyoruz. Buradan hareketle A noktası artık 6,3'tür ve C köşesi bizim için eksi 3,6'dır. Artık A'nın C olan uzaklığı ile köşegen olduğu için B'nin olan uzaklığı eşit olduğundan dolayı ben AC'yi bulunca BO'yu bulmuş olurum. İki nokta uzaklığa göre 6'dan eksi 3 çıkartıyorum. Artı 3 yapacak karesi. Artı 3'ten de 6 çıkartıyorum. Karesini almam yeterli olur. Bu da eşittir BO olur. Matematiksel işlemine göre 6 artı 3 9 karesi 81. 3 eksi 6 eksi 3 karesi 9. Toplarsanız kök 90 yapar. Kök 90 da dışarıya 3 kök 10 olarak çıkacağından dolayı bizler B'nin O olan uzaklığını 3 kök 10 buluruz. Cevap E şıkkıdır diyoruz. Ve 2018 sınav sorusu aşağıdaki ölçeklendirilmiş haritada A, B ve C noktalarının dik koordinat düzlemindeki koordinatları belli bir uzunluk birimine göre verilmiştir. İki nokta arasındaki uzaklığı hesaplayan bir harita programı A 3,7 ile B 11,3 noktalar arasındaki mavi çizgi ile gösteren uzunluğu 7 km olarak hesaplıyor. Buna göre bu harita programı A ile C noktalar arasındaki mavi çizgiyle gösterilen uzunluğu kaç kilometre olarak hesaplar? Öncelikle A ile B arasındaki mesafeyi biz 7 kilometre olarak hesaplatabiliyoruz. Normalde harita üzerinde kaç kilometredir bu derseniz A ile B arasındaki uzaklığın birim cinsten uzunluğunu bulabiliyoruz. Bu da A ile B arasını birbirine çıkartarak hesaplayacağız. Yani 3'ten 11'i çıkartıyorum karesi artı 7'den 13'ü çıkartıyorum karesinin karekökü. Bu durumda 3'ten 11 çıkarsam 8 gelecek. Buradan da 7'den eksi 3 çıkarsam eksi 6 pozitif olacak karesi 6'nın karesi 6, 8, 10 üçgeni vardır diyebiliyoruz. Aynı şekilde bana A ile C arasındaki noktayı sormuş. Bu sefer A ile C'yi hesaplayalım. A ile C arasında birim cinsinden hesaplarsak iki noktayı birbirinden çıkartıyorum. C'den A'yı çıkartacağım. 8'den 3'ü çıkartıyorum karesi ve 19'dan 7'yi çıkartıyorum karesi gelecektir. Burası 8 eksi 3 5'in karesi artı 12'nin karesi. Bu da bizi 5, 12, 13'e yönlendirecek. Bu iki ifadeyi bulduktan sonra artık orantıya geçebilirim. Şöyle ki bu harita programı A ile B arasında 7 kilometre hesaplamış. Yani 10 birimlik mesafe 7 kilometreye karşılık geliyormuş. O zaman 13 birimlik mesafe A ile C arasındaki mesafe kaç kilometre karşılık gelir dediğiniz zaman 13 çarpı 7 eşittir 10x'ten dolayı buradan x eşittir 13 çarpı 7 91. 10'a bölerseniz bu durumda x'in 9,1 olarak geldiğini görebilirsiniz. Cevap B şıkkıdır. Şimdiki sorumuz dik koordinat sisteminde boyu n'in 3 katı olan ve alanı 12 birim kare olan özdeş iki dikdörtgen verilmiştir. Buna göre AB arası uzaklık kaç birimdir? Şimdi eni boyunun 3 katı muhabbetinden hareketle buraya A dersek burasına 3A deriz. Artı alanı 12 birim dediği için alan eşittir A çarpı 3A'yı 12 birim eşit dersek 3A kare eşittir 12'den dolayı A kare eşittir 4 gelir. A bu durumda bizim için 2'dir denir. Bana A ile B arasındaki uzaklığı sormuş. A ile B arasındaki uzaklığı sormuşsa A noktasını ve B noktasını koordinat cinsinden yazabilirim. Şöyle ki burası 4, burası 2 iken burası da 6 olur. A yerine değer yazdık. O zaman B noktası birinci bölgededir. Koordinatları 6,6 olarak alınacaktır. A noktası ise ikinci bölgededir. Kenarlarımız 2 birim ve 6 birim olduğuna göre A noktası artık eksi 6,2 olarak gösterilebilir. İkinci bölgedeyiz. İkinci bölgede x negatif değere sahip olur. Uzunluk olarak 6 ama koordinat değeri eksi 6'dır apsisi. O zaman ben artık iki nokta arası uzaklığı hesaplayabiliyorum. A ile B arasındaki uzaklık nedir sorusunun cevabı. İki noktayı birbirinden çıkartıyorum. 6'dan eksi 6'yı çıkarttım karesi artı 6'dan 2'yi çıkarttım karesinin karekökü. Buradan 12'nin karesi artı 4'ün karesi gelecektir. 12'nin karesi 144. 4'ün karesi 16. Topladığımızda kök 160 gelir. 16 çarpı 10'dan dolayı 4 kök 10 olarak yazılabilir bu. Cevabımız D şıkkındadır diyoruz. 5 tane eş dikdörtgen analitik düzleme şekil 1'deki yerleştirildiğinde elde edilen şeklin bir köşesi A 10,K olduğuna göre aynı dikdörtgenler şekil 2'deki yerleştirildiğinde BC artı DE toplamı kaç birim olur?
Dikdörtgenlerin kısa kenarlarını AAA olarak yazarsak buralarda AA olacaktır. Uzun kenarımızın dikkat edilirse 3A şeklinde ifade edilmesi gerekir. O yüzden ben uzun kenarları 3A, kısa kenarları A olarak yazdım. Sonra A noktası 10,K demiş. Bu apsisin 10 birim olduğu anlamına gelir. O zaman apsis x eksen üzerindeki değer olduğundan dolayı bu 5A'nın 10 olduğu, A'nın 2 olduğu sonucu doğacaktır. Bu artık A2 ise yüksekliğimiz 6 olacaktır. Çünkü 3A demiştik uzun kenarımız arkadaşlar. Bunu aldık, yerleştirdik. Bana BC artı DE uzunluklar toplamı sormuş. Artık B noktası için ben buraya 2, buraya 6 yazınca ikinci bölgededir. İkinci bölgede eksi 2,6 olarak yazılır. D noktası burası 2'dir. X eksen üzerindedir. O zaman eksi 2,0 yazılır. E noktası birinci bölgededir. Tabanı dikdörtgen uzun kenarından 6, burası 2, burası 6 geldiğinden 6,8 noktası olarak bulunur. Ve C noktası dördüncü bölgededir. X ekseninde 6'yı gördüğü için ve Y ekseninde de kısa kenar 2 ama dördüncü bölge Y negatiftir. Eksi 2 olarak buluruz. Bana verilen değerlere göre gereken noktalar kimdir bu noktalar? B köşesi eksi 2,6, C köşesi 6,-2'dir. Dolayısıyla B ile C arasındaki uzaklık bulunabilir. İki noktayı birbirinden çıkartırsam eksi 2 eksi 6'nın karesi artı 6 artı 2'nin karesi gelecek. Eksi eksi 2'den dolayı artı 2 gelecektir. Burası 8'in karesi 64 artı 8'in karesi 64 gelir. Bu 128 bulunur. Kök 128'de 64 çarpı 2'den dolayı 8 kök 2 gelecektir denir. BC tamam. Geldik D ile E arası uzaklığa. D ile E arası uzaklığı da direkt şekil üzerinden bulalım. 6 artı 2'den dolayı burası 8 birim. 6 artı 2'den dolayı burası 8 birim olup oluşan dik üçgen gereğince hipotenüs arıyoruz. 8, 8, 8 kök 2'den hareketle D'nin de 8 kök 2 geldiğini. O zaman bana bu ikisinin toplamı nedir sorusunun cevabında BC artı DE eşittir 16 kök 2 bulunduğunu söyleyebiliyoruz. Cevap C şıkkıdır. Bir kenarı AB olan ve BC kenarı x eksenine paralel olan eşkenar dörtgen alanı kaç birim karedir? Burada bir eşkenar dörtgen gizli ise eşkenar dörtgenin detayı dört kenarın birbirine eşit olma durumudur. Dolayısıyla ben A ile B arasındaki uzaklığı kullanarak bir kenarını hesaplayabiliyorum. AB eşittir deyip kök içinde iki noktayı birbirinden çıkartıyorum. 6'dan 2 çıkarttım, x'ler farkının karesi artı 2'den eksi 1 çıkarttım, 2 artı 1'in karesinin karekökü gelecektir.
Buradan 4'ün karesi artı 3'ün karesinden sanki 3, 4, 5 geldi deyip buradan bir kenarı 5 buluyoruz. Artık buradan arkadaşım eşkenar dörtgenimizi oluşturmaya çalışacağız. Kenarımızı biz 5 buluyoruz. Şeklimiz eşkenar dörtgen olduğu için biz burada uzunluğu kullanacak şekilde eşkenar dörtgenimizi oluşturmaya çalışıyoruz. İşte bizler alan için taban çarpı yükseklik yazacağız. Tabanımız eşkenar dörtgen bir kenarı zaten 5 olarak biliyoruz. Arayışımız yüksekliktir. Yükseklik için de şuradan yardım alacağım. 6,2'den dolayı buradan 2 gelecek yükseklik olarak. 2,-1'den dolayı buradan gelen dikme de eksi 1'dir. Birleştirdiğim zaman yüksekliğimizin 2 artı 1'den dolayı 3 geldiğini söyleyebiliyorum. Taban çarpı yükseklik alan olduğuna göre yani A çarpı H bizim için alanı verdiği için ne demektir bu? 5 çarpı 3 demektir. 5 kere 3 15'tir. Cevabımız C şıkkıdır. Ve hazırladığımız son soruya geldiğimizde yeni nesil bir soru şöyle gelmiş. Telefonda oynanan bir oyun resmi bir dik koordinat sisteminde gösterilmiştir. Oyunda kırmızı top A noktasına çarptıktan sonra L merkez dairesi bir hareket yaparak B noktasına gidiyor. Kesik çizgi boyunca. A eksi 22,20, B 8,20 olduğuna göre topun y ekseni üzerinde geçtiği K noktasının ordinatı kaçtır? Verilen noktaları sayıya dönüştürürsem A noktası eksi 22,20 gelmiş. 20 buradaki yüksekliktir. 22 ise x ekseni üzerindeki eksi 22 koordinat değeridir ama uzunluk olarak komple 22 birim gelecektir. Arkasından O noktası ve arkadaşım B noktası. B noktası 8,20 dediğine göre taban 8, yükseklik 20 gelecektir. İkinci detayımız burada çizimde arkadaşım. L merkez dairesi bir hareket yaptığımızdan dolayı A'nın L'ye olan uzaklığıyla B'nin L'ye olan uzaklığı yarıçap olduğundan dolayı birbirine eşittir. Dolayısıyla burada oluşan iki tane üçgenimiz, yani şu taradığımız üçgen ile şu taradığımız üçgenin eş olduğunu göreceksiniz. Yarıçapları aynı, yükseklikleri aynı, tabanlar da aynı olmak üzere. Tabana dikkatinizi çekiyorum. Eksi 22 ya da 22 ile 8 arası toplamda 30 birimdir. 30 birim olduğu için yarısını buraya 15, yarısını 15 buraya paylaştırınca burası 7 olarak gelecektir. Ben K noktasını arıyorum. K noktası 0, y şeklinde gösterilir. Y ekseni üzerindeki bir noktadır. 15, 20, 25'i kullanarak arkadaşım ben yarıçapı 25 bulduğumdan dolayı K'nın L'ye olan uzaklığı da yarıçaptır. Yani 25 birimdir denir. İki nokta arası uzaklık bağıntısına göre ben 0'dan 7 çıkartıyorum karesi artı y'den 0'ı çıkartıyorum karesinin karekökü eşittir 25 dediğimde 25 eşittir 7'nin karesi artı y'nin karesi gelir. Bu 7, 24, 25 yerine karşılık geldiği için y'nin 24 olduğu söylenir. Çünkü L noktası da biz x ekseni üzerinde eksi 7,0 olarak gösterebiliyoruz. Bu yüzden arkadaşlar noktayı böyle almış olduk. Zaten evet sevgili arkadaşlar, 4. dersimizde bitirdik. İki nokta arası uzaklık formülünü kullanmayı öğrendik. Bir sonraki dersimizde orta nokta nedir, nasıl bulunur bunu çalışacağız. Sorularımız var. 5. derste görüşebilmek ümidiyle hoşça kalın, iyi çalışmalar diliyoruz.